Sırtıyla aldık dostlar. Yakaladım. Hadi gel bakalım paşa. Sadoba soldan getiriyorum. Soldan getiriyorum. Aldık dostlar. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel paşa. Gel babana. Sado Baba fısıldamadı. <laughs>
Şey mi?
Fena değil baba ya. Çok büyük de değil. Oo, gel bakalım şunun yüzüne çıkmadan. Gel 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 gel. Gel.
Küçük değil oğlum.
Ha?
Küçük değil.
Aynen. Fena değil. Geliyor. Uzat, uzat. Kepçeyi sokma.
Sen şey yap, ben alırım. Sen yaklaştır.
Kepçeyi sokma. Geliyor. Gel geliyor. Sen de daldır. Çok güzel. Bravo. Çok iyi. Bekle. Bekle bekle. Evet, kandırdık dostlar sırtıyla. Vallahi tam karar verdik. Balık vurmuyorduk. Köprüköy'e gidelim dedik Sado Baba'yla. Şimdi sırtıyla aldık. Hadi bakalım. Ama dönmüyoruz. Köprüköy'e kadar devam. <laughs> Şimdi bunu çıkartalım hemen.
Onu bana ver.
Ver onu sen bana. Ay, ay, ay. Bir dakika. Kameramın açısını biraz ayarlayayım. Şöyle.
Uy, seni seni.
Vay seni seni. Paşa. Güzel boy Sado Baba.
Evet, 60 rahat var.
Maşallah. Bakalım. Bir karıştırır mısın Sado Baba?
60 rahat var.
Şöyle bir karıştırırsan bir gösterelim. 1, 2, 3.
Şöyle 1, 3, 60, 60 rahat var.
Güzel. 60 dostlar. 60 santim bir turna yakaladık. Ne yapıyoruz? Hemen ait olduğu yere bu paşayı iade ediyoruz. Bu balığı küçük oğlum <laughs> Yiğit Alp için salıyorum. Büyüsün de gelsin. Hadi bakalım paşa.
Oğlan yakalansın.
Büyü de gelsin. Hadi oğlum. Hadi. Hadi gidersin. Hadi hadi. Gel gel. Hadi gel. Gel gel gidersin hadi. Hadi oğlum. Güle güle. <laughs> Bay bay. Yolun açık olsun. Ava devam arkadaşlar.